Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz canlar. Görüyorsunuz Fatoş yine mavi mutfağında. Bugün arkadaşlar Yasemin annemgilin buradayız. Allah nasip ederse bugün burada kalacağız. Kazım tıraş olacaktı normalde arkadaşlar. Bugün cumartesi ama tıraşını olamadı maalesef. Olsun bakalım. Demek ki kısmetinde yok Kazımcan.
Olsun bir tane. Varsa öyle olur, kurban olduğum.
Aynen öyle. Arkadaşlar şöyle biz gelmeden önce Yasemin annem yaprak sarmışmış. Yaprak sarması pişirmiş. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Şöyle bir de Kaan abur cubur almış gelmiş. Şunları da göstereyim sizlere. Cips almış. Böyle çikolata falan filan almış. Bunları da şimdi içeri götüreceğim. Bir de Kazım nargile istedi. Onu da nargile yapıyor. Sizin günleriniz nasıl geçiyor canlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Köyde de hava bayağı soğuk bu arada. Yiğithan hasta olmasa inşallah.
İnşallah kurban olduğum. Dikkat edeceğim oralar.
Aynen öyle. İki gün buradayız arkadaşlar. Hafta sonunu köyde geçireceğiz. Buyurunuz. Gel gel. Anca kameraların arkasında boy göstermeyle boy ölçtürmeyle olmaz. <laughs>
Yine uzunum.
Yo, ben uzunum.
Hani ya? Bak orada daha çok biliyorum.
Sağ olun oğlum. Sen ne ördün yengem? Ay ceketin mükemmelmiş. Sivit'in.
Abam yine almış.
Bunu ben çalsam götürsem benim olsa.
Olsun canı sağ olsun.
Vermen de bana.
Veririm.
Kaan da büyüdü arkadaşlar vallahi.
Ne zaman çekeceğim bunu, eve götürür mü?
Kocaman adam oldu hatunum.
Maşallah maşallah nasıl büyüdü bak hele. O zaman canlar bize afiyet olsun. Elin mi yandı yengem? Dikkat et.
Şunun korkucu canmış. Korktum bir anda.
Hadi bakalım. O zaman canlar bize afiyet olsun. Ben tabaklarımızı falan içeri bir götüreyim. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Birazcık da annemle babamı çekeyim size gizli saklı.
Otur bari.
Yiğithan'ı seviyorlar orada. Ay çok ha.
Aa gidiyor. Kalk abi eve gittin nargile iç kalk.
Hadi bakalım.
Tamam paşam geçeceğim.
Bulaşıklarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Daha yeni yemek yedik. Bulaşıkları yıkayacağım ben de. Şu keyfimizi bir yapalım ama ondan sonra devam ederiz. Ben yemem diye düşünüyorum bunlardan. İnşallah dayanabilirsem. Bayağıdır yemiyordum. Görünce canım da istedi yani.
Bizim eve gelince diyet diye bir şey olmayacak.
Allah Allah.
Vallahi babamla dövüşürsünüz.
Hadi bakalım. Esas arkadaşlar babam hiç istemiyor diyet yapmamı. Niye diyet yapana akılsız diyor. Akılsız insanlar yapar diyor bana. <laughs> Kıyamadığından arkadaşlar, yoksa yanlış bir şey ima ederek söylemiyor ama kıyamadığından o da hiçbir şey yemiyorum diye. O zaman canlar videomuzun devamında görüşürüz. Yiğit.
Bölüp bölüp yiyor. Icık ıcık bölüp bölüp yiyor.
Ne yapıyorsunuz?
Hı?
Kibar adam.
Bak.
Öldüydük gecemizin hepsini alma
Ama
<laughs>
ana. Öldüm ya sabah belli.
Günaydın arkadaşlar. Herkesin hayırlı sabahları olsun. Şöyle biz kalktık. Kahvaltı yapıyor Yiğithan, babam, Kaan. Babamla Kaan şimdi işe gidecekler.
Saate de gözümüz takılıyor.
Hı.
Buyur anne.
gözümüzde hep saate takılıyor diyorum. Telefona bakıyorum da.
Esas saatinde pili bitmiş herhal.
He, pili bitmiş onun da 2-3 gün öncesi de daha almadılar da bunlar. Ismarlamam oldu.
Alsan da yine şey diyor ki saat yine duruyor. Niye bozuk mu bilmiyorum.
Hı.
Yok yine 2-3 ay gidiyor öyle hemen gitmese de.
Nereye gidiyorsun annem? Bana mı geliyorsun?
Ha, sana varacak. Otur da mamanı ye, otur da mamanı ye kuzum.
Baba gidecekmiş ama işe baba.
Gel. Geliyorum gel de yiyelim gel. Hı.
Bu tarafa döktüklerini yiyor.
Al.
Azıcık çek önüne sen. Kendine doğru çekelim. Yo yiğidi çek yanına biraz. Ha? Ha? Çek dedesi önüne. Ha?
Hı.
Dedenin yanına otur.
Nasıl uğraşıyor babam da yesin diye. Bu da erkenci kuş arkadaşlar. Erkenden uyanmış, beni de uyandırdı.
Nasıl yiyor?
Şöyle aç kalmaz.
Ne yaş kalsın oğlum?
Acıktın mı? Acıktın mı oğlum?
Ne yapacağım, anayı babayı dıkınıyorum.
Acıktın. Hı? Al bakalım. Al.
Hadi al dayı annem.
Al oğlum.
Yiğit.
Şeyden korkarım ben. Boğazına duruyor diye biliyor musun?
Bu gahım gahım yiyebiliyor herhalde.
Ha.
Ama.
Gahıma gahım diyorum, yiyebiliyor herhalde.
Hayırlı yaşa kuzum.
Yer canımı.
Hala, hala.
Ben gahım canım istemiyor.
Al bak. Al mama. Al oğlum. Hı?
Ha? Kopar da ye kuzum. Ha? Ha?
Hı?
Malım nasıl tatlı, nasıl tatlı. Azıcık sonra biz iyi kahvaltı hazırlayalım, yiyelim. Bunlara bir şey yapmadım. Bunları yapmadık. Yumurta haşlıyorum, yemiyorlar. Yumurtayı pişiriyorum, böyle kılıklı. Yine yemiyorlar.
Buyur yumurtayı bunu haşla.
Patates kızartıyorum, onu baban yemiyor, orucu kan yiyor bir benzer.
Babam ne yiyeyim orada?
Pek öyle yumurta şey aman yemek aramıyorlar ki ne babam da Kaan da.
Patates ne yiyeyim baba?
Babama bir poğaça oldu mu yeter.
İkisi de aramaz.
Poğaçayı seviyor herhalde.
He he. Kahvaltıda bu sade çayla poğaça içip gitmek istiyor. Başka hiçbir şey yemez. Ne korsan kor, kapağını da açmaz. Baksana hep böyle.
Kaan da yemiyor zaten. Baksana anne poğaçanın yarısını anca yedi.
O da yemez.
Yarısını da mı? İki ısırdım.
Saat erken oluyor. Eğer bir yapsak 10-11 gibi.
Erken kalktın canın istemiyor kuzum.
Esas babam.
Canın istemiyor, şey almıyor.
He, saat 10'da 11'de kalksalar o zaman iyi yiyorlar, acıkıyorlar da.
He.
Şimdi şey uyusemesi olduklarından yemek istemiyorlar ikisi.
Kazım nasıl uyuyor bugün.
O da 10.30 gibi acıkmaya başlıyor.
Değerlendiriyor bugün gününü
Aynen o bugün
Ver de dinlesin,
uykuyla.
dinlensin bari yazık.
yatsın.
Elinize sağlık.
Sen de yatsan olurdu.
Afiyet olsun.
İyi de ben bakardım burada.
Yok anne saat geç oldu.
Her gün nerede şey diyeceğin dinleneceğin kızım. Erkenden kalkıyorsunuz.
Alıştık zaten, vücut alıştı. <laughs> Ağlamasa pek zorlamıyor da bazen evde çok ağlıyor.
Alıştı.
Kalabalığı çok seviyor arkadaşlar. Yanında uyanır uyanmaz birini gördü mü acayip mutlu oluyor. Ama görmedi mi ağlıyor.
Ne annem? Ne bu kurban oldu? Sen burada kal o zaman da onlar gitsin annem.
Hı hı.
Bak gözü Kaan'da falan.
Kalın mı Yiğitan sen burada?
Nasıl görüyor beni? Koruyor vallahi.
Zaten burada büyüdüm babaanne de. Kalabilirim de her an.
Hı.
Vallahi. Ne kadar bakacak. Sıra sıra.
Babam tövbe uyku uyumaz ki anne.
Aynen bekler bunun dibinde. Ne kadar bundan yatıp kalkacak.
Al bakalım.
O zaman da bu kusacak da boğazına duracak diye yapmaz.
Hiç yatmazdı ne yazık, Allah razı olsun.
Başında burada beklerdi bunu. Işık uyulandırdım. Yok. Yine buna çekmiş demek ki. Pimpirikli ya.
Esas annem.
Vallahi. Bu da öyle.
Nasıl kahvaltı yapıyorlar ya dedeyle torunu.
Bak oradan bırak, oradan alıp yiyor bak.
Bak senin sesini de duydu yine.
Kaan'a da bayılıyor. Kaan'ı sevmeyen çocuğum var da hepsi Kaan'cı.
Kız niye bunu seviyorlar bilmiyorum. Kim ararsa bunu sorar.
Gidiyor.
<laughs> Ayran sofraya dolanıyor.
Dün Ömer girme girim seni sordu. Kaan dayım nerede? Ben de Kaan dayım işte dedim.
Hoppala.
Bak ya Kayra yalnız.
Hadi bakalım.
Gel kuzum. Gel paşam. Kaç gel. Kaç gel öpüyor dede. Kaç. Kaç kuzum. Kaç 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 kaç.
Kaçması kolay olsa diyemiyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç gel. Kaç gel. Öpme dedesi. Öpme dedesi gel. Gel oğlum. Gel. Kaç. Kaç annem, kaç annem, kaç annem.
Senin işini bari.
Hoppa hoppa. Ağzındakine ne?
Gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan.
Kaç kuzum, kaç kuzum, kaç. Görünmüyor ama kaç.
Minnoş ya.
Evet, gel oynayacak gel. Gel lan, gel lan, gel. Gel lan.
İlgi istiyor bu var ya, benden oynan diyor.
Gel lan. Gel lan. He. İyi ama öyle pek şeysi yok biliyor musun? Yağmazlığı yok. Bazdım maşallah.
Evet arkadaşlar, şöyle evlerimizi falan toparladım ben. Kahvaltımızı yaptık. Dedem gelmiş. Hoş geldin dede tekrardan.
Gel geçin kuzum.
Bulduk, sağ olun.
Geç annem sen de şöyle.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
He dede kendi kendine mi konuşuyor? <laughs>
Çok konuşuyor.
Yasemin ben bunun nasıl işim bu?
Niye baba?
Bir şey.
Şöyle arkadaşlar, sobanın verdiği sıcaklıkta mis gibi sıcacık yaktık sobamızı, çayımızı demledik, üstüne koyduk. Evlerimizi şöyle toparladık.
Ne biçim oğlum ona? Dede lan.
Şöyle canlar göstereyim buralarda.
Dede lan.
Bir buralarımız kaldı canlar. Koridorumuzu falan süpürüp sileceğim. Gerçi koridorda pek parke yok silmeye de şöyle yatak odası temizlenecek. Süpürgemizi falan buraya koydum. Mutfağımızı şöyle tertemiz toparladım. Buraları da şöyle mutfağımızı falan da toparladım canlar. Kahvaltılık malzemelerimizi çıkarttım, oraya koydum. Kazımcan uyanmamıştı. O yüzden o kahvaltı yapamadı. Şimdi tekrardan ona kahvaltı hazırlayacağım. Babam yaptı kahvaltısını. Annem de bir şeyler yemedi. Tekrardan yine de bir kahvaltı hazırlayacağım. Şu an saat 11'e falan geliyor canlar. Dedim burayı toplamışken güzel bir de kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltı hazırlamaya başlamadan önce de sizlere bir video çekmek istedim. Sizlerin günleri nasıl geçiyor canlar? Çok şükür elhamdülillah bizim günlerimiz güzel güzel geçiyor. Köydeyiz biliyorsunuz, bahsetmiştim zaten videomda. O zaman canlar bana kolay gelsin. Ben kahvaltımızı bir hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle kahvaltımızı da hazırladım bayağı. Patates kızartacaktım canlar ama kızartmadım çünkü yemiyorlar arkadaşlar. Ben yapıyorum ama hep kalıyor. O yüzden patates kızartmak istemedim. Şöyle annem yazdan şakşuka yapmışmış. Ocağımıza bunu koydum, güzelce ısınsın. Gerçekten yazın başı pişmeyenin kışın aşı pişmezmiş. Yazın böyle uğraştılar, emek çektiler, zahmet gösterdiler. Kışın da şimdi sefasını sürüyor arkadaşlar. Allah razı olsun. Yapmış, çıkart, hazırla da yiyelim kızım dedi. Ben de bir şakşuka koydum. Melemen falan da yaptı ama arkadaşlar gerek yok. Zaten ben yemiyorum. Annemle Kazımcan var sadece. Onlar da çok, annem özellikle çok yemek yiyen bir insan değil. Kazımcan'a da bu yeter diye düşündüm. Şöyle kendime de yumurta haşlıyorum canlar. Ben yumurta haşlaması yiyeceğim. Annem de böyle şakşuka yiyecek. Tabii yumurta haşlamasının hepsini kendim yemeyeceğim. Annemgile de koyacağım biraz. Gerçekten arkadaşlar şöyle türlü türlü farklı farklı sos yapmış annem. Ellerine kollarına sağlık. Şu sos çok güzel oldu kızım diyordu. Bakalım bakalım. Bir de bunun tadına bakalım nasılmış. Şöyle bu da normal kahvaltılık sosumuz. Şöyle yazdan yaptığı reçellerimiz var. İnek köy peynirimiz var. İnek peyniri. Şöyle poğaça yapmış annem. Dolaba koymuşmuş. Babam için kahvaltıya çıkarttık. Bu ikinci kahvaltı seansımız. İki tane poğaça kalmışmış. Onları da koydum kahvaltıya. Ama şunun tadını çok merak ediyorum gerçekten canlar. Çok güzel gözüküyor. Bir de kokusu mükemmel gerçekten. Ellerine kollarına sağlık. Demir kaşık vurdum canlar bu arada. Tahta kaşıkları bulamadım hem de zaten tava bayağı yıpranmış, eskimiş. Bir de çok derinden karıştırmıyorum. Şöyle yüzeysel. Hı?
Böyle mis gibi kahvaltımız da oluyor. Şöyle burada da Yiğithan'ın mamasıyla termosumuz var. Gerçekten köyde o kadar soğuk ki arkadaşlar hava. Sabaha kadar acayip karnım ağrıdı. Karnım şişiyor arkadaşlar. Köye geldiğimde çok rahatsız oluyorum. Termostaki su bile soğumuş yani donmuş hatta resmen. Kaynar su koymuştuk. Buz gibi olmuş. Çok çabuk soğumuş. Şöyle göstereyim. Güzelce temizlik yapacağım bugün canlar. Allah nasip ederse inşallah. Yasemin annem öğleden sonra Songül teyzemgile gidecekmiş. Mantı keseceklermiş. Biz de arkadaşlarımızla birlikte pikniğe gideceğiz Allah nasip ederse inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Şöyle. O zaman canlar bize afiyet olsun. Bana da kolay gelsin. Ben kahvaltımızı güzelce hazırlayayım. Sonra işlerimizi yapmaya devam edeyim. Böyle mis gibi köy havası. O kadar güzel ki hava Allah'ım. Sıcacık böyle. Gece çok soğuktu ama şimdi çok güzel hava. Şöyle Kazımcan da ekmek aldı geliyor. Galiba aynen. Sizlere de göstereyim. Babam de orada uğraşıyor canlar. Neyle uğraşıyorlar bilmiyorum. Şöyle. Hava nasıl güzel ne bugün Kazımcan?
Çok güzel hava var maşallah bir tane. Daha ısınır bu hava. Abim bir aradılar mı?
Yo, sabah sabah arabamızı yıkadım ben de. Gel biraz şöyle dolanalım gelelim.
Eline koluna sağlık hatun. Gel.
Sana da göstereyim. Sabah ineklere gittik. Yonca verdim.
<laughs> Maşallah.
Annem ineklerini sağmış arkadaşlar. Yemini samanını vermiş. Ben de gittim yonca verdim geldim. Ahırı kursek iyi olurdu Kazımcan. Bokunu atsaydık.
Babam ne kadar odun kırmış maşallah bak hele.
Ben diyorum ahır, sen diyorsun odun. Hiç sevmiyorsun ne ahır seni.
Değil mi? Bana göre değil ya bir tanem.
Ben nasıl severim halbuki. Şimdi gelirler sevseydin köyde yaşardın diyenler.
Kız bir yavru yine mi hamile yoksa?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Gel abi gel. Hadi ekmeğe dokunma.
Şöyle canlar, babam da odun kırmış burada bir sürü. Eline koluna sağlık. Yavaştan kış hazırlıkları başladı. Gerçekten yazdan ne hazırlık yaparsan kış gelmeden onunla kalıyor. Ne Kazımcan?
Esas vallahi bir tane.
Annem diyor maşallah türlü türlü sos yapmış. Bu sene ben kışlık pek hazırlık yapmadım. Yapamadım daha doğrusu canlar. Bebeğim küçüktü, durmadı. Yalnız başıma evin işini anca hallettim. Bir de eşim istemedi yapmamı. Hani iki kişiyiz, ne gerek var, sürekli yapıyorsun, israf oluyor diye. O yüzden de önemsemedim. Birazcık da bilmiyorum yani, yapmadım bu sene.
Boş ver bir tane. Annem bile götürür.
Ama Kazımcan pişman da oldum yapmadığıma ya. Yine de yapsam iyi olurdu. Şöyle insan kileri bir dolu dolu gördü mü nasıl güzel gözüne hitap ediyor.
Ha, öyle de bir tane. İki kişi. Zaten bak ben biliyorum böyle şeyleri pek bilmiyorum.
Hiç yiyemiyorsun arkadaşlar. Kazımcan hiç yiyemiyor böyle kahvaltılık sos olsun, menemenlik, kavanozda olan şeyleri yiyemiyor. Midesini yakıyormuş.
Turşuları da yiyemiyorum bir tanem.
Gerçi turşu da yiyemiyorsun sen.
Canımın içi.
Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin inşallah canlar. Şöyle tanalarımızı falan göstereyim, annemlerin tanalarını.
Ama maşallah demeyi unutmasınlar bir tane.
Siz de bol bol maşallah derseniz çok seviniriz canlar. Gerçekten Rabbim herkesin emeğinin karşılığını versin. Veriyor da çok şükür, çalıştı, çabaladı babam. Şöyle bir omuz zoruyla, kendi emeğiyle, kendi gücüyle şöyle mandıra yaptı. Allah'ım inşallah en kısa zamanda bir de hayırlısıyla bunun üstünü örtmeyi nasip eder. Şöyle yeni aldıkları düve şu. Bu da minnoş inek. Kız, senin bugün altını ben temizleyeceğim. Yazık Kazımcan, babam yoruluyor, yapamıyor. Annem de yapamıyormuş. Baksanıza çok kötü arkadaşlar altı şöyle. Kahvaltımızı yaptıktan sonra hemen gider miyiz? Gitmeyiz herhalde. Anca haberleşiriz daha abimgille.
Yok bir tane. Kahvaltımızı yapalım, abimgil arayacağım işte.
Gitmeden burayı halledelim. İneğe bağla sen. İnşallah yapabilirsek canlar.
Hadi gidelim canımın içi, ben acıktım.
Pişt. Siyah beyaz olan niye kalkmıyor ya hiç? Gel kız.
O biraz keyfine düşkünmüş hatunum.
<laughs> Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin. Bir daha maşallah diyelim canlar. Şöyle yavaştan içeri geçelim. Kahvaltımız hazırdı zaten. Dedem de geldi biliyorsunuz. Hep birlikte güzelce ailecek bir kahvaltı yapalım. Babam da bugün işe gitmedi canlar. Normalde gidecekti. Sabah kalktı, hazırlandı, kahvaltısını falan yaptı. Ama abinin, işe gideceği abinin yani işi çıkmış, başka işi çıkmış. O yüzden gidemediler. Şimdi gelir birazdan o da eve. O zaman canlar bizlere afiyet olsun. Sizlerin de gününüz güzel geçsin inşallah. Hepiniz hoşça kalın. Dostça kalın güzellerim. İnşallah videomu buraya kadar sıkılmadan izlersiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.